Bismillahirrahmanirrahim. İyilik Öncüleri Derneği olarak Afrika Tanzanya'dayız. Darüsselam'dan yaklaşık 2,5 saat uzaklıkta Mkuranga'nın Nyanvalile köyündeyiz. Buraya en yakın temiz su kuyusu 2 kilometre uzaklıkta ve burada yaklaşık 260'a yakın insan yaşadığı bizlere söylendi. İnşallah bugün burada İyilik Öncüleri Derneği olarak Er-Rezzak su kuyumuzun tabela dikimini gerçekleştireceğiz. Sizlerin selamını buradaki kardeşlere iletelim inşallah. Esselamu Aleyküm. Sizlerin selamınızı ilettik. İnşallah bugün buradaki kardeşlerimiz sizlerin vesilesiyle temiz suya kavuşacaklar. Biliyorsunuz ki Tanzanya'da, Afrika'da en büyük sıkıntılardan birisi temiz suya ulaşabilmek. Buradaki kardeşlerimiz sizlerin sayesinde temiz suya ulaşacaklar. Allah'ın izniyle. Çünkü burada yollarda gelirken görüyoruz. Böyle 5 metre falan kazıyorlar. Biriken yağmur damlalarıyla oradan su içiyorlar. Bu ne kadar sağlıklı, bunun yorumunu size bırakıyorum. Ve bunu içen çocuklarda, arkadaşlarımızda karınında şişlik, değişik hastalıklar ve maalesef kısa ömürler oluyor. İnşallah sizlerin vesilesiyle buradaki kardeşlerimiz en temiz suya ulaşacaklar. En kısa süremizde de kuyumuzun açılışını gerçekleştireceğiz Allah'ın izniyle. Mama dua.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka anta tawwabul azim.
Amin.
Rabbana atimil lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Amin. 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 Tek isim ya da tek tek. Şimdi Bismillah deyip kazmamızı vuracağız. Rabbim kabul etsin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Kazmamızı vurduk. Rabbim kabul etsin. Tanzanya'da selam ve dua ile Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة.